Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Pakistan'da hükümeti düşürme girişimi, Han tehdit mektubunu açıkladı. Değerli izleyenler, Pakistan Başbakanı Han, ABD'yi muhalefetin hükümeti düşürme girişiminin ardından olmakla suçladı. Han ayrıca tehdit mektubu aldıklarını da açıkladı. Pakistan Başbakanı İmran Han kendisine karşı gerçekleştirilecek güvensizlik oylaması öncesi yaptığı açıklamada beni görevden alma girişimi ABD'nin iç politikamıza açık müdahalesidir dedi. Başbakan Han, Başbakanlık konutunda yabancı basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Han, 8 Mart'ta Washington'daki büyükelçilerin ABD'li yetkililerle buluştuğunu ve resmi bir toplantıda ona tehdit mektubunun verildiğini söyledi. Mektupta İmran Han giderse Pakistan affedilecek, aksi halde sonuçları olacak şeklinde ifadelerin yazılı olduğunu aktaran Han, Rusya ziyaretinin İmran Han'ın kendi kararı olduğunu ifade ediyor. Halbuki bu karar Dışişleri Bakanlığı, ordu ve üst düzey kurumlarla görüşülerek alındı ifadesini kullandı. Han, kendisine karşı güvensizlik oylamasının Pakistan'da rejim değişikliğine yönelik bariz bir girişim olduğunu ve ABD ile işbirliği içinde planlandığını ifade ederek, beni görevden alma girişimi ABD'nin iç politikamıza açık müdahalesidir dedi. Rusya ziyaretlerinin önemli olduğuna dikkati çeken Han, çünkü gaz tedarikine, buğdaya ve siber güvenlikle ilgili teknolojiye ihtiyaçları olduğunu dile getirdi. Han, ABD'li yetkililerin büyükelçilerine bu şekilde konuşmaları ve İmran Han giderse Pakistan'ı affederiz ifadelerinin son derece kibirli bir tutum olduğunu kaydetti. ABD'ye karşı diplomatik girişimde bulunduklarını belirten Han, hem ABD ile hem de Avrupa ile iyi ilişkileri olması gerektiğini ancak İslamabad'ın bağımsız dış politikasının önemli olduğunu kaydetti. Han, Pakistan'ın ABD'nin Afganistan'da teröre karşı savaşına katılmakla hata yaptığını ve bu savaş sırasında 80 bin vatandaşın öldüğünü anımsatarak biz savaşta değil, barışta müttefiklik istiyoruz dedi. Bir diplomattan tehdit içerikli bir mektup asla beklemediğini vurgulayan Han, İfade ettiğim gibi bu bariz rejim değişikliğidir. Tamamen şok oldum bunu duyunca dedi. Oylamaya ilişkinse Han, planlarımız var. Tüm bu süreç güvenilmezken çıkacak sonuca nasıl saygı duyabilirim? Benim kararım yeni bir seçime gitmek değerlendirmesinde bulundu. Pakistan Başbakanı İmran Han, kendisine karşı güvensizlik oylamasından bir gün önce hükümeti devirmeye yönelik dış komploya karşı destekçilerine barışçıl protesto düzenlemek üzere sokağa çağırdı.